Altını da 13 lokmayla sök.
Geç nasıl?
13 lokma getir. Arkadaşlar diskin şurasını sürtmüş. Sebebi kepi tutan şurada bir cıvata var. Bir tane burada var. Şu cıvata düşmüş. Düşünce cıvatanın yenisini taktım. Şakir aç bakayım, kurban oldum. Tornavida nerede?
Tornavida öbür taraf.
Diskte hafif bir ovallik var şurada. Yemiş biraz. Balatanın kenarlarını şöyle taşladık. Niye taşladık? Taktığımız zaman kenarları sürtmesin diye. Bakayım. Tamamen bitmiş mi?
Evet.
Evet. Sürten yeri gösterelim Şakir. Hemen saldırıyorsun ya.
Evet.
Burası sürtmüş. Sebebi şuradaki cıvata düşmüş. Şu cıvata. Bu cıvata üzerindeydi. Bu düşmüş. Beriye gelmiş ve sürtmüş. Yeni balataları takacağız. Gidecek. Hamido sen yukarıdan balata indiriyorsun. Biz takıyoruz kurban olduğum. Sen neredesin? Öbür dünyada mısın? Hey yavrum hey. Ülkemin güzel insanları, Renault Master 2'lerin ön balataları 230 TL. 200 lirada işçiliği var. Nacizane. Yapacak bir şey yok ya. Dur. Hadi, hadi, hadi yavrum. Hadi kurban oldum. Hadi bebeğim. Yap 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 yap. Çift piston olduğu için eşit gittiremiyorsunuz arkadaşlar. Hı. Tamam. Hamido tamam bebeğim, tamam. Evet. Şöyle takıyoruz. Pimler çalışıyor mu? Bir göreyim. Oynat.
Biraz zor çalışıyoruz.
Zor değil o. Körüklerden dolayı aşkım.
Aha.
Kitlediği zaman hiç çalışmaz. Tamam. Tak bakayım. Hamido, bu balatayı ben en fazla, en fazla iki tarafı 10 dakikada değiştiririm. Çekim yapayım diyeyim. Anladın mı?
Evet.
Çekim yapayım, bir an evvel bitsin diyorum. Adamlar diyecek ki İsmail Usta'nın adamları çok yavaş çalışıyor diyecekler. Bas tabancayı kurban. Öbürüne de bas. Burayı sürtmüş. Direksiyonu toparla.
Gönderir mi?
Tak tekeri kurban.
Kurbani hayrani. Şakir sen de evde kaldın Hamido gibi.
Evet.
Hamido nerede?
Yukarı gitti.
Ha, Hamido karşıda kanalda su kaçağına bakıyor. Bas tabancayı Leyla'ya. Leyla'ya kurşunla hadi bakayım. Mustafa hep gülüyorsun lan. Kurban olayım. Hamido. Sök onu. Tamam. Tak kapağını Leyla'nın.
Gel çapayım.
Leyla'nın peçesini kapat.
Kaç lan?
Heh. Geç öbür tarafa. Mustafa sen ne yaptın lan?
Biraz
Rot kolunu taktın mı? Tamam. Tekerini tak. Rot başını da öbür tarafına. Unutma ha.
İçeri mi?
Rot balansa soktuk. Muayeneye gidecek de. Sol rot başı, sağ rot kolu. Heh, rot başını takmışsın. Aferin sana Mustafa. Tak tekerleri kurban oldum. Bu balyozla ne vurdunuz la? Bu torun baltasıyla ne yaptınız?
Tekere sokuyorsun.
Allah Allah. Çıkmadı mı yerinden?
Yok usta çıkmadı.
Beni uzaya taşır mı acaba? Yok, uçmuyor.
Ha, duruma göre ödeyeceğim abi. Ne kadar?
Tamam. Durumunu ekledin mi? <laughs> Bekle abisi bir dakika dur.
Biraz bir gevşetim. Tek kol var mı?
T-kol getirin. Aha burada kurban bak, burada burada burada. Tabancanın gücü mü yetmedi? Hadi Şakir be. 8 dakikada değil bitirelim şu iş.
Burada öyle bir şey yok değil mi abi?
Yok, burası lokum gibi. Burada civata falan düşmemiş. Ses çok geliyor muydu hacı?
Evet.
Nasıl geliydi?
Çok, çok ses var. Böyle evet.
Kayır kayır mı böyle? Kaan arabasından çıkan ses gibi değil mi?
Aynen öyle.
Heh, tamam. Şakir tam bitmiş değil mi? Zamanında gelmiş. Evet, tam zamanında gelmiş. Hadi beraber ittirelim. Aman Yaman ey, halim yaman ey, arpa buğday zamanı. Ne zaman gidiyorsun Şakir? Bir daha gelirsen almam sen, onu söyleyeyim.
Tamam.
Ne zaman gidiyorsun?
Bu hafta ölebiliriz.
Bu hafta gideceksin.
İnşallah.
Ulan Şakir, alıştıydım sana ya. Şakir. Senin yapacağın Çorumlu yapmaz. Bu adamı bırakacaksınız.
Evet.
Yarın bir gün Hamido da gidecek. He?
Gideceksin.
Kimse baki kalmayacak. Bu dünyadan hepimiz gideceğiz.
Evet.
Şakir.
Evet.
Az daha, az daha ister. Sen tut, ben bir bastırayım. Tamam. Balataları diske göre taşladın mı bu tarafı da? Şuna çok dikkat edilmeli. Bu hortum böyle bükülerek takılmamalı.
Evet.
Bak büküldü ya. Bu şekilde takılmamalı. Şöyle dümdüz olmalı. Az bir şey daha ittirilebilirmiş Şakir. Tamam, kurban oldum. Güzel çalışıyor değil mi? Heh. Tamam. Hadi sen altı, ben üstü. Yok, ben altı sen üstü. Benki tuttu. Seninki?
Tutursun.
Altı da sık kurban. Tak tekeri. Tak tekeri. Ford Tourneo Corner'ın kalorifer hortumu kaç liraydı abi ya? He. Ona şöyle yaz abi. 80 lira hortum. Abi 150 yaz abi.
Tamam, toplam kelepçelerle birlikte olsun. Krank arka keçe motoru yapılan trafiğe abi. Yukarıya.
Tamam abi, gidiyor.
Sen de yukarı hacı, senin araba da tamam.
Tamam.
Ön keçe ha, krank ön keçe Sedat abi.
Şeyde bir bak ya.
Yok yok, sana arka demişler de ön keçe. Aracı boşa alıyoruz. El freni çekili. Çalıştırıyoruz. Şu anda fren boş arkadaşlar. Niye? Balatalar değişti. Pompalıyoruz. Elimizle pompalıyoruz. Taş gibi olduktan sonra aracı müşteriye teslim ediyoruz. Yoksa bir yerde güm diye vurur. Maddi ya da ölümlü kazalara sebebiyet verir. Fren taş gibi oldu. Testimizi yaptık. İstop ettik. Aracı bire taktık. Arabayı bizimkiler indiriyor. Sedat abi 230'a 200. Yavaş yavaş indir Şakir, dikkat et.
Kontrol bakacak sadece.
İndir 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 indir. Tamam, ben freni şişirdim Şakir.